Allah Teala Hazretlerimiz bekar olan kardeşlerimize hayırlı eşler, evli olan kardeşlerimize hayırlı geçimler, hepsine de hayırlı evliliklerle beraber güzel güzel yavrular 1, 2, 3, 5 kaç tane istiyorlarsa nasip eylesin.
Amin.
Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, selamünaleyküm değerli kardeşlerimiz. Ahmet Hocam'la şöyle bir dedik istişare yapalım. Bize de çok geliyor. Günümüzün en çok sıkıntılı meselelerden bir tanesi. Gençler diyorlar ki hocam evleneceğiz fakat kimse aracı olmuyor. Peki bu hususta Allah Celle Celaluhu ne diyor? Hocam bununla alakalı bir ayet-i kerime var. Dinleyelim senden inşallah.
Evet hocam, çok güzel oldu. Nur suresi 32. ayet-i kerimede sevgili Allah'ımız buyuruyor ki Estağfirullah, Bismillah. Ve enkihul eyyame minkum ve salihine min ibadikum ila ahiril ayet. Yani burada Rabbimiz sizden bekar olanları nikahlayınız emri var.
Evet.
Bunu ebeveynlere, yani aile büyüklerine buyuruyor sevgili Allah'ımız. Burada bireylere iş düşmüyor. Yani evleniniz, nikahlanınız, flört ediniz, arayın bulun demiyor sevgili Allah'ımız.
Evet.
Sebeplere, vesilelere sarılmak lazım. Aracı olmak lazım yani.
Aracı olanlara. Değerli kardeşlerim, şunu da söylemiş olalım. YouTube'da kanalımızı beğenirseniz, abone olursanız zaman zaman bu tür paylaşımlar yapacağız. Allah izin fırsat verirse istifade etmiş oluruz birbirimizden. Rabbimiz Celle Celaluhu hepinizden razı olsun.
Bu işlerde de aile büyükleri, işte yoksa aile büyüğü, akrabayı talukatı ve diğer müminler olarak bu vazife bizlere düşüyor hocam.
Bizlerin üzerine düşüyor.
Birilerine vesile olacağız.
Şimdi yani şöyle durum var hocam. Mesela deniliyor ki yani işte filancayı bir tavsiye et veya tavsiye edeceğim bir kız var mı? Tavsiye edeceğim bir erkek var mı? Ya ben diyor kimseye kefil olmam. Yani burada şöyle bakmak gerekmez mi ya kardeşim? Yani kefil olacak bir durum yok. Filanca yerde bir hanımefendi kız var. İşte iyi olduğu söyleniyor. Ya söyle, efendime söyleyeyim, adres göster. Sonra onlar şer'i şerife uygun bir şekilde görüşsünler. Ondan sonra evlensinler hocam.
Yani öyle hocam, bu iş zaten kader kısmet meselesi.
Yani millet şimdi birbirinden korkmaya başladı, kaçmaya başladı.
Evet.
Aman sebep olmayalım, bilmem ne olmayalım. İyi çıkarsa benden, kötü çıkarsa bilmem. Ya bunlara gerek yok.
Bunlar şeytanın vesvesesi. Neden?
Aynen öyle ya.
Çünkü insanlar nikahla bir araya gelmesin, gayrimeşru ilişkilerle bu düzen böyle devam etsin.
Evet. Ya
Şeytani fikirler yani.
şeytanın işi zaten zina ile beslemek, bilmem ne yapmak.
Tabii.
Doğru söylüyorsun.
Rabbim muhafaza eylesin.
Yani demek ki burada yani hocam ayet-i kerimeden anladığımız yani sadece anne baba değil, işte hocası, komşusu, arkadaşı, akraba büyükleri vesaire hepsine iş düşüyor.
Tabii. Aile büyükleri, çevre, akrabaları. İlim. Hocam zaten insan insana sebeptir bu alem, sebepler alemi.
Evet.
İlla birileri vesile olacak, sebep olacak.
Allah'ım hayırlı insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Yani kadınları da erkekleri de kim ne olursa olsun.
Bir de şu zamanda hocam sözünü kestim. Aslında bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi de ayet-i kerimenin sonunda Rabbimiz buyuruyor ya, onlar evlendirin, şayet onlar fakirseler ben onlara zenginlik veririm.
Evet.
Öyle geçiyor.
Kesinlikle.
Şimdi değerli kardeşlerime ben de şunu söylemek isterim. Bir kere gençlerimiz evlilikten korkmasınlar. Allah Celle Celaluhu bir kere bizden istediği evlilik güzel bir şekilde efendim birisine sebep vesilelere sarılarak evlenmemiz, evlendirmemiz evlatlarımızı, yavrularımızı ve Rabbimizin rızası üzere bir evlilik olduğu zaman zaten Allah'ımız Celle Celaluhu bir zenginlik verecek. Ama ben bunu hep böyle maddi zenginlik zannediyordum hocam. Halbuki arkadaşlar zenginlik sadece para değil. Zenginlik sadece çok paramız, malımızın, mülkümüzün olması değil. Gerçek zenginlik hep duyuyorduk. Gerçek zenginlik nedir? Kanaat zenginliği. Kanaat mevcuda kıl, fakrı fakret. Şu kitap var elimde. Yani bunu bir eşya olarak düşünürsek daha yenileri, daha güzelleri var. Ama Allah kanaat ettirir. Şu kitaba ben kanaat ederim hocam. Derim ki en güzel kitap benim. En güzel masa sandalye benim. En efendim güzel hanım benim. Kanaat ederim. Bu da çok önemli. Allah Celle Celaluhu işte iki yabancıyı birbirine sevdiriyor. Bir de kanaat zenginliği veriyor. Bir de çoluğun çocuğun oluyor mis gibi hocam. Daha ne olsun ya?
Yani.
Var mı ama ona göre mi bulmak lazım diyorsun. Sen bir düşünceli bak. <laughs>
Yok hocam, bu nasip işi yani, kader.
Ne?
Tabii kimse, ama her şeyin başı imtihan tabii ki.
Nasıl bir şey?
O süreçte insan imtihanlar da yaşıyor.
Evet. Ha tabii. Değil mi? Yani evlenirsin de şey de olur.
Tabii. Kesinlikle.
Yani efendime söyleyeyim bir de imtihan olur insan.
Kesinlikle. Evet.
Allah imtihan eder.
Hocam zaten bu dünya hayatında la rahate fit dünya. Dünyada rahat yok.
Evet.
Rahatı arzulayanlar, isteyenler cennet hayatı. Yani rahatlık orada var. Oraya hazırlanmak lazım.
Evet.
İnsan evlenirken de evlendiği kişinin, eşinin sadece dünyalık bir eş değil, bu benim ahiretimin, cennetimin vesilesi, cennet yoldaşım, cennet arkadaşım, cennet eşim niyetiyle de olayı değerlendirmesi lazım.
Evet. Yani şey de var ya hocam, Allah-u Teala Hazretlerimiz yani kadını erkeğe bir manada emanet etti. Yani onu kibar yarattı, onu güzel yarattı, onu işte erkeğe emaneten verdi.
Kesinlikle.
Ya buna bir sahip çık. Yani buna bir iyi davran. Ona kabalık etme. Ona hakaret asla etme. Yediğinden yedir. Giydiğinden giydir. Onu mutlu et. Onunla ilgilen. Ama bir de bizim şimdi bu erkeklerde hocam şöyle durumlarda oluyor. Başka bir konu, girmeyelim oraya ama Ortalıkta.
Ama şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisinde de buyuruyor ya, sizin diyor en hayırlınız hanımlarına en iyi davrananınızdır yani.
Evet. Ya.
Bu dönem.
Evet.
Hocam işte bu vesileyle de ne olmak lazım? Yine çevremizde bildiğimiz, tanıdığımız insanlara, güvendiğimiz insanlara da aracı olmak lazım, sebep olmak lazım yani.
Evet. Evet.
Ondan çekinmemek lazım.
Evet. Allah razı olsun Ahmet hocamıza teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Böyle bir söyleşimiz oldu. Rabbim inşallah istifade etmek nasip eylesin hocam.
Amin inşallah hocam.
Ağzına sağlık. Öyle hocam.
Sizin de gönlünüze sağlık.
<laughs> Allah razı olsun.
Allah razı olsun cümle.
Hocam istatistiklere göre boşanma oranları evlilik oranlarından çok çok daha fazlaymış.
Evet tabii maalesef Türkiye'de öyle şu anda. Yani millet boşanıyor. Neden boşanıyor? Resulullah'ın sünnetine uygun olmayan, besmelesiz, hamdelesiz, salvelesiz evlilikler. Yani sen gidiyorsun bir kızı, şimdi başka bir konu ama hocam öyle mi?
Evet.
Bir diyor kişiyle dört sebepten dolayı evlenilir. Zenginliğinden dolayı, malından mülkünden dolayı, soyundan sopundan dolayı. Yani bir güzellik de var bunun içerisinde. Bir de dindar olanı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki dindarını seç. Ya dindar ama zengin, of mis gibi. Dindar, zengin, bir de çok güzel. Bir de soylu soplu. Çok güzel yani. Nasıl izah edeyim? Çok hoş. Ama sen sadece güzelliğinden dolayı alırsan, bir kere hocam şeyde mi nerede bir yerde gördüm, diyor ki haber, kızla erkek evleniyorlar. <coughs> Kız ondan sonra çok makyaj yapmış, bilmem ne yapmış falan filan. Ertesi gün sabah olunca ulan bir bakmış, <laughs> affedersin, yataktaki kim? Şeyde herhalde banyo yapınca çıkıyor mu o? Çıkınca demiş ki la bu kim? Benim demiş. Git demiş aynaya bak. Ben seninle evlenmedim demiş.
Yani.
Ya bizim bu erkekler de çok kandırıyorlar ha.
Hocam evet.
Dışarıda şimdi herkes boya, cila falan filan. Ondan sonra bizim erkekler de safız biz. Zannediyoruz ki hep böyle. Yok be kardeşim ya, o şimdi makyajı yaptı, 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 yaptı. Allah affetsin tabii. Yani Yunus'un sorduğu soruya gelecek olursak hocam, yani evlilik amacımız ne? Nasıl seçtik?
Tabii.
Dikkat etmek lazım onlara da. Evet hocam.
Onun için işte niyet Allah için olmalı tabii.
Evet.
Her şeyden önce Allah için. Çünkü bu hayatı veren sevgili Rabbimiz Celle Celaluhu. Sebepleri yaratan da O. İmtihanı yapan da O. Biz Allah için olursak Allah da bizim için olur inşallah.
Hocam şurada şöyle buyurulmuş, bunu da okuyarak Efendi Hazretlerimizin hikmetli sözlerinden. Bir kimse evlenince dininin 3'te 2'sini tamamlar. Geri kalan 3'te 1'ini de yaptığı ibadetler vesilesiyle Allah muhafaza eder.
Demek ki 3'te 2'sini ben yarısını diyordum, biliyordum. Mahmud Efendi Hazretleri de 3'te 2'sini tamamlar. Yani evlilik bu kadar muazzam bir şey. Çok iyi Müslümansın, bekarsın. Olmaz Yunus. Çok iyi Müslümansın, bekarsın. Abi evleneceksin bak. Bütün kitaplar böyle diyor. Allah Teala Hazretlerimiz bekar olan kardeşlerimize hayırlı eşler, evli olan kardeşlerimize hayırlı geçimler, hepsine de hayırlı evliliklerle beraber güzel güzel yavrular 1, 2, 3, 5 kaç tane istiyorlarsa nasip eylesin.
Amin.
Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.